Baş parmağınıza hiç yakından baktınız mı? O küçük spiral hatların yaşamınızın en büyük sırlarını taşıdığını söylesek? Kaderiniz, kişiliğiniz, hatta potansiyeliniz hepsi o 1 santimetre karelik alana mı yazılı? Modern bilim, genetik ve kadim gizemlerin kesiştiği noktada duruyoruz. Parmak izleri sadece kimlik tespiti için mi var? Yoksa DNA'nın ötesinde evrenin bize fısıldadığı bir kişisel kullanım kılavuzu mu? Bu video hayatınızın kontrol panelini bulacağınız yer olabilir. Hazır mısınız? Çünkü tüm hayatınızın şifresi tam burada, baş parmağınızda çözülmek üzere. Bugün dermatoglifi biliminin ve binlerce yıllık analizlerin bize parmak izlerimiz hakkında neler söylediğini inceleyeceğiz. Sizi en derindeki benliğinizle yüzleştirecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Bilim dünyası parmak izi okumasını dermatoglifi olarak adlandırıyor. Bu izler daha anne karnındayken gebeliğin 10. ve 16. haftaları arasında oluşmaya başlar. Oluşumda hem genetik kodumuz hem de rahim içindeki çevresel faktörler etkilidir. İnanılmaz olan şu: her birimiz bu dünyada tamamen benzersiz bir desene sahibiz. 8 milyar insan arasında sizin iziniz sadece size ait. İngiliz bilim insanı Sir Francis Galton bu izlerin ömür boyu değişmezliğini ve sınıflandırılabilirliğini kanıtladığında sadece adli bilimi değil, aynı zamanda kişisel analiz kapısını da aralamıştı. Peki bu benzersizlik sadece bir kimlik kartı mı? Yoksa bu desenler beynimizin yapısıyla, nöral ağlarımızla derin bağlantılar kuruyor mu? Bazı araştırmalar, belirli parmak izi desenlerinin bireyin baskın öğrenme yöntemleri, analitik düşünme yetenekleri ve potansiyel sağlık riskleri hakkında ipuçları verdiğini iddia ediyor. Parmak iziniz aslında beyninizin dışarıya açılan penceresidir. Geleneksel parmak izi analizinde 3 ana desen vardır. Kemer, arch, döngü, loop ve girdap, whorl. Bu desenler sadece şekil değil, aynı zamanda kişiliğimizin temel enerjilerini de yansıtır. Kemer, en nadir ve genellikle en sağlam, pratik, güvenilir ve hedef odaklı kişilikleri temsil eder. Kemer sahipleri, detaycı, mantık merkezli ve adım adım ilerlemeyi severler. Döngü, yani akış, en yaygın olanıdır. Bu desen, adaptasyonu, sosyalliği, empatiyi ve duygusal esnekliği gösterir. Döngü sahipleri genellikle çevreleriyle uyumlu, açık fikirli ve öğrenmeye hevesli olurlar. En gizemlisi ve en yoğun olanı ise girdap. Bu karmaşık ve yoğun desen, içe dönüklük, güçlü sezgiler, derin düşünme ve genellikle yüksek potansiyel ve yaratıcılığa işaret eder. Ancak bu potansiyeli ortaya çıkarmak, genellikle daha büyük bir iç mücadele ve kendini keşfetme süreci gerektirir. Elbette bir insan sadece tek bir desenden ibaret değildir. Her parmağın deseni, kişiliğimizin farklı bir yönünü, farklı bir enerji merkezini yansıtır. Ama baş parmağımız her zaman merkezi kontrolü simgeler.
Şimdi odak noktamızı en güçlü parmağımıza, baş parmağımıza çevirelim. Çoğu kültürde baş parmak, irade, mantık, ego ve yaşam enerjisini temsil eder. Hayatın kontrol mekanizmasıdır. Analistler, baş parmağınızdaki izlerin deseninin sizin hayata nasıl tutunduğunuzu, amaçlarınıza ulaşmak için ne kadar kararlı olduğunuzu gösterdiğini söyler. Örneğin, eğer baş parmağınızda belirgin ve büyük bir girdap deseni varsa, bu, sarsılmaz bir iradeye, güçlü bir vizyona ve liderlik potansiyeline sahip olduğunuz anlamına gelebilir. Bu kişilerin kendi kurallarını koyma eğilimi yüksektir. Daha sade bir döngü deseni ise esnekliği, kolay iletişim kurmayı ve ekip çalışmasına yatkınlığı işaret eder. Sol başparmak, içsel motivasyonunuzu, felsefi görüşünüzü ve sezgisel benliğinizi. Sağ başparmak ise dış dünyayla etkileşim gücünüzü, eyleme geçme kapasitenizi ve kariyer yolunuzu simgeler. Parmak izleriniz size güçlü yönlerinizi ve doğuştan getirdiğiniz eğilimleri gösterse bile, unutmayın, kaderinizin pasif bir alıcısı değilsiniz. Bu izler, sahip olduğunuz potansiyelin haritasıdır. Haritayı nasıl okuyacağınız ve hangi yoldan gideceğiniz tamamen sizin iradenize bağlıdır. Öyleyse, tüm bu bilgiler ışığında parmak izleri bizim kaderimiz mi? Cevap hem evet hem hayır. Evet, çünkü bize genetik ve nörolojik potansiyelimizin eşsiz ve değişmez bir haritasını sunuyorlar. Bize kim olduğumuzu fısıldıyorlar. Hayır, çünkü potansiyel seçimlerinize bağlı olmadan gerçekleşmez. Parmak izi bir kitabın ön sözü gibidir. Ana hikayeyi yazmak ise her gün attığınız adımlara, o baş parmağınızla verdiğiniz kararlara bağlıdır. Unutmayın, en gelişmiş parmak izi analiz sistemi bile sadece size kim olduğunuzu gösterebilir. Kim olacağınızı değil. O irade, o kararlılık, o eşsiz desenler hepsi sizde mevcut. Şimdi o baş parmağınızı kullanarak hayatınızı değiştirecek kararları verme sırası sizde. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Parmak izinizdeki desen neye benziyor ve bu analizin kişiliğinizle örtüştüğünü düşünüyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla gizemli bilgi, bilim ve kişisel gelişim içeriği için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.